En çok da bu aşı düşmanlığı üzerinde yoğunlaştı. Ama bugün geldiğimiz konuma bakın. Bugün geldiğimiz konumda da insanlar yetkililer ne zaman koronavirüse etkin aşı bulacaklar demeye başladı. Oysa hem insanlık hem Türkiye Cumhuriyeti bu deneyleri, yani bilimsel tıp olmadan insan ömrünün ne kadar kısa olduğu, ölümlerin ne kadar çok olduğu deneylerini zaten yapmıştı.
Evet.
Ee, biraz önce sizin e, hekimler bu ortamda koronavirüs salgından nasıl etkileniyor dediğinizde çelişkili bir şey söyleyeceğim. Ben uzun süredir ilk defa elbette kendime, aileme, hastalarıma risk olan böyle bir enfeksiyon için kaygılıyım. Ama ilk defa e, Türk halkına çok kısa bir süre içerisinde bizim dışımızdaki bir salgının, bilimin bir toplumun yaşar kalması için ne kadar önemli olduğu ile ilgili bir uyarıcı olması açısından çok rahatım, içim, içim daha rahat. Özellikle bu aralarda eskiden her kanalda konuşan, ağzı çok iyi, iyi söz yapan fitoterapicilerin, e, işte geleneksel tamamlayıcı denen tıpçıların seslerini bu dönemler daha az duyduğum için ben huzurluyum.
İşte o araştırmalarda bunu gösteriyor.
Biz de hazırlıyız.
Biraz daha önem kazandı.
Bir.